Merhabalar Türkan.
Merhaba Muhammed.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. E, Thüringen eyaletinde yirmi beş altı gençlere bir uygulama olmuş, bir pilot bir proje uygulanmış. Burada polis zoruyla işe götürülmüş deniyor. Bu konuda ne dersin?
Evet, okudum. Ben de bu projeden, yani pilot projeden e, haberdarım. Fakat e, yani böyle pek de başarılı olacağını zannetmiyorum. Çünkü çalışmak istemeyen çocuklar, gençler, e, onların değişik değişik sebepleri var. Neden çalışmak istemiyorlar? Biz bunu okuldaki devamsızlıkla karşılaştırırsak orada çok büyük benzerlikler var. Çalışmak istemeyenler özellikle yani e, psikolojik sorunu olabilir, aileden gelen sosyal sorunlar olabilir, motivasyonsuzluk sorunu, depresyon sorunu olabilir veya iş hayatının ona getirebileceği bir fayda, bir artı olmadığını düşünebilirler veya aldıkları sosyal yardım alacakları maaştan daha yüksek, yüksekse veya eş değerdeyse diyor ondan sonra çocuk ya ben niye kalkayım sabahın köründe işe gideyim burada sıcak yatakta e, kalmak varken. Yani onu da düşünmek lazım. Verilen sosyal yardım bu e, vatandaşlık parası Bürgergeld olabilir veya diğer yardımlar da olabilir. Eğer alabileceği maaştan çok çok daha yüksekse veya eş değerdeyse çalışmanın öyle bir pek de bir anlamı yok. Yani önce onu bir araştırmak lazım.
Çocuklar polise gitmiş mi? Polisle gitmişler mi gerçekten?
Hayır, hayır polis değil. Ordnungsamt yani idari bölümün e, elemanları gelip almışlar, götürmüşler. Burada e, yirmi kişiden falan bahsediliyor. Ancak sekizi işe gitmiş. Birazcık yani böyle tamam eksperimental diyelim de, denemişler. Fakat bence yanas yani o sorunların köküne inmek lazım. Yani polis zoruyla filanla işe götürmek ne saçma. Eğer çalışmak istemiyorsa o zaman e, Ha, yani ve ondan sonra sosyal yardımı keseceksin.
Gider işte yatar.
O kadar basit. Yani böyle genç bir insanın evde yatıp da çalışmadan maaş alması, destek alması bir yandan saçma. Fakat diğer yandan da bu konuları konuşarak gerçekten muhtaç insanlar var. Böyle anne mesela tek e, başına çocuklarını yetiştiren anneler var. Onların sosyal yardıma ihtiyacı var. Onlara kesinlikle verilsin. Fakat çalışmak istemeyen insanlara da sosyal yardımın yani e, çok kısıtlı veya e, denetilerek verilmesi gerektiğini söylüyorum. Yine demek istediğim konu şudur. Bu çocuğun, bu gençlerin sosyal psikolojik sorunları vardır. Ona bakmak lazım, ona tedavi e, etmek lazım. Yani sosyal yardımı kes, herkesten kesmek adına olmasın. İhtiyacı olanlar gerçekten alsın. Fakat çalışmak istemeyenler de Lütfen onlara da verilmesin. Fakat polis zoruyla da olmaz bu iş. Keseceksin parayı, bakalım ondan sonra ne olacak yani.
Ya bunların aileleri nasıllar acaba? Onları araştırmaları gerekiyor dedin ya. Gerçekten de öyle.
Evet, yani öyle aileler var ki, öyle yani şimdi sınıfsal konulara gireceğiz. Öyle aileler var ki onlar nesiller boyu çalışmamış, yar sosyal yardımla, çocuk parasıyla, bilmem ne yardımıyla yani hayatını öyle geçindirmeye alışmış. Hani habitüel gelişim dediğimiz, yani öyle alışmışlar, öyle yaşıyorlar, öyle devam ediyorlar. Ve ondan sonra okulda kendilerini yani böyle eğitime falan vermeyen aileler, çalışmak istemeyenler, çoğunda da madde bağımlılığı var. Alkol çok çok büyük bir tehlikeli bir madde. Bunu hep göz ardı ediyoruz. Hep diğer maddelerden konuşuyoruz ama alkol içmek çok da doğal gibi bir şeymiş gibi, su gibi bira içiyorlar. Yani bu, bu da tehlikeli bir şey. Yani alkolün her damlası zehir. Fakat Almanlarda genelde yani su yerine bira içtiklerini de biliyorum. Yani bence bu konuda da çok daha hassas olmamız gerekiyor.
Ya bu Jobcenter'a güvenip de insanlar, sence buradaki gençler, hani Türkiye'de Jobcenter diye bir şey yok sonuçta. Devletin öyle bir yardımı söz konusu değil. Ve oradaki insanlar, çocuklar üniversite okurken ya da bir lise biterken hemen bir işe girmemiz lazım ya da bir şeyler yapmamız lazım diye düşündükleri için sence o buradaki gençlere etki ediyor mu? Yani gençlerin umurunda değil. Yani okusam ne okum zaten devlet bana bakacak gibi bir etken oluyor mudur sence?
Ya o tür konuşmalar, tartışmalar var. Ben ben yine şey şunu söylemek istiyorum. Yani genelleme yapamıyoruz. Gençler dediğimiz böyle çok çok harika, başarılı, motive gençler var. Çok iyi ailelerden gelişen gençler var. Ben yine ailelere <laughs> gitmek zorundayım. Bu konuda ailelere tabii büyük bir pay düşüyor. Fakat yani böyle zaten ailesi dağınık, işlevselliği kaybetmiş bir aileden gelen gençler tabii ki ne, ne yapacaklarını bilmiyorlar, çalışmanın ne anlamı olduğunu bilmiyorlar. Çalışmak sadece para kazanmak için değil, tamam para kazanmak için de çalışmak zorundayız da. Fakat çalışmak insanın e, benliğini belirleyen bir iş de olabilir, zevk aldığı işler de olabilir.
Yani aslında belki de istedikleri meslekler de yoktur. Belki onunla ilgili bu e, yirmi çocuğa pilot uygulamada polis zoruyla değil de hani e, acaba çalışmamak isteme, çalışmak istemediklerindeki kaynak nedir? Yani meslek mi, aileden bir şey görmemiş mi, ne bileyim. Hani bunlara yönelseler tabii ki daha iyi olacak değil mi?
Kesinlikle, ama yani onların böyle ondan sonra istedikleri meslekler falan değil. Aslında bu konular zaten okulda kendini gösteriyor. Okuldaki olan devamsızlık, ilgisizlik veya zaten başaramayacağım, başarsam dahi ne işe yarayacak? Sosyal yardım alırım, sonradan alacağım sosyal yardım Çalışsam e, o maaştan daha yüksek gibi öyle bir hesaplamalar da olabilir. Yani bence aileden e, gelen bir alışkanlık olabilir veya dediğim gibi depresyon, umutsuzluk, motivasyon e, yetersizliği, yani bir takım etkenler olabilir ve, ve genelde de madde bağımlılığı da oluyor bu işin içinde kesinlikle. Konunun neresinden bakarsan yine ailenin, çekirdek ailenin sorunlarına iniyoruz veya okulda alınan eğitim veya alınmayan eğitim ve bir çocuğun hayatta ne istediğine bağlı. Bence bir umudu olsa bir çocuğun, bir gencin tabii ki okur, tabii ki çalışır. Yani bu neden yapmıyor bunu, neden böyle bir sıkıntı içerisinde, onu araştırmak lazım bence. Bunun da polisle falan olacağını zannetmiyorum.
Ya çalışsam da aynı parayı alacağım, çalışmasam da aynı parayı alacağım muhabbeti bence aslında o çocuklar akıllılar aslında bu <laughs> çalışmamakta yani haklılar.
Ha, aynen. E tabii. <chuckles> Yani e tabii sadece çocuklar değil, öylesi e, yetişkinler de vardır. Mesela iki bin beş yüz euro sosyal yardım alıyorsa, Bürgergeld alıyorsa neden kalkıp çalışayım diye düşünebilir. Bunu düşünebilir de. Hani ama buradaki sosyal yardımları verirken iyi denetlemek lazım. Yani bence ondan sonra uzun vadede sosyal yardım alan insanları gerçekten iyi araştırmak lazım. Ne kadar e, dilekçe yazıldı, ilgileniyor mu, iş aramak için başka eğitim im- imkanları var mı, psikolojik sorun mu var, madde bağımlılığı mı var? Yani bunları gerçekten buna, bu konulara dikkat etmek gerekiyor.
Çünkü geçenlerde ben de bir genç tanıdığım birisi gördüm, yani daha doğrusu onun tanıdığının tanıdığıydı. Çocuk burada iş Jobcenter'dan para alıyor. Hatta ufak küçücük bir evde neyse kalıyor. Küçük bir kira ödüyor. Ama o, o eve başka birini almış, koymuş. Hem kendi Jobcenter'dan yardım alıyor, o kira, o evin kirasını ödüyorlar. Kendi de ekstra başka yere kiralamış, onun parasını alıyor. Çocuk Türkiye'de yaşıyor.
Ya evet, tabii öyle örnekler var, maalesef var. Yani kendilerini çok akıllı zannediyorlar. Bilmiyorum, belki de bir nevi akıllılar kendi kafalarına göre. Fakat e, bunu aslında işte sosyal yardımı veren makamlar bence çok dikkatli araştırmaları gerekiyor ve bunlar yapılacak. Yani sosyal yardım alanında büyük bir reform deni yani yenilenmeye ihtiyaç var kesinlikle. Tekrar e, vurgulamak istiyorum. İhtiyacı olanlar, muhtaç olanlar kesinlikle alsınlar. Ona dikkat etmek lazım. Kesinlikle oradan kesilmesin. Fakat ben de görüyorum böyle genç, delikanlı insanlar. Bunlar neden evde yatıyorlar ya? Gidip çalışsınlar. Yani bence de ben de çalışma çalışmalarını istiyorum.
Ya adamlar düşünsene o kadar kurnazlık. Aslında bu çocuklar bir yerlere <laughs> gelir zekilikte yani. Hani ters tarafta çalışıyor kafa.
Hani onun yerine başka doğru tarafta çalışsa belki çok daha iyi paralar kazanacaklar. Da neyse.
E, evet evet ama öyle öyle şeyler var yani, ters taraf diyorsun sen. Biz bilimde buna negatif kariyerler deriz. Yani normal alışmış olduğumuz pozitif hayat e, akışında değil de o zaman kriminal, daha başka yerlerde bir kariyer yapan insanlar var tabii, var.
Çok teşekkür ederim Türkan.
Rica ederim.